Prenses Evinay. Bugün arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Prenses Evinay kendisi markete gitti. Marketten şöyle
Marketten böyle bir tane bir şey aldım. Ve bunu çok istiyordum. Allah'ıma şükür bir kere alabildim yani. Hayalimi şey.
Kendine böyle güzelce bir oda kurdu. Şu şekilde.
Odam da tam nerede? Tam mutfağın tarafında.
Mutfağı, evet, şurada da.
Arkadaşlar normalde yani bu tam bu köşedeydi. Sandalye tam bu köşede böyle bir tane şey vardı. Annem benim için buraya koymuş ki ben burada oda yapayım diye.
Evet.
Ben de ne yaptım? İnadına buraya oda kurdum. Anne diyor niye oda kurdun? Ben de diyorum ama ben buraya koydum tadını çıkartayım.
Hmm. Evet arkadaşlar, Prenses Evinay'ın kanalına abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Evet. Prenses Evinay.
Yorum yazmayı hiç unutmayın.
Aynen. Şu anda Prenses Evinay kendi kendine odasında oynuyor.
En sevdiğim oyuncağı sonunda bir alabildim yani.
Böyle kendi şurası mutfak. Evet.
Babama zorladım zorladım, hadi tamam dedim.
Şu masa.
Arkadaşlar babam benim şu bakışıma hiç kıyamaz.
Prenses Evinay, ben sana sürprizim var.
Neden? Ne sürprizi?
Canım en çok sevdiğin şey yaptım. Canın ne çeker şu anda? En sevdiğin şey.
Canım şu an ya bir mısır çekiyor bir de pizza çekiyor. Pizzayı yedim.
Ama pizza.
Yani pizzayı yedim. Pizza canım çekmesi bitti ama mısır canım çok çekiyor.
Evet, gözlerini kapat, ben sana sürprizim var.
Tamam ben şöyle bakmıyorum. Şuradan puzzle'ımı yapmaya çalışıyorum da ondan.
Açabilirsin. Na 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 na.
Mısır! Mısır! Kahvaltı vakti gelmiş. Ay! Ay! Sıcakmış. Şuradan yiyelim.
Çok güzel bir şey oldu. Evinin en sevdiği mısır, sütlü mısır.
Ay susadım, su içeyim. Anam suyun da az kalmış. Neyse.
Çok güzel bir odanız var.
Sen de git yanıma kur.
Tamam.
Komşu komşuya oynarız.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda evet
Ya arkadaşlar böyle olacağını bilseydim okuldan gelir gelmez giderim tüm eşyalarımı alıp buraya kurardım yani. Gerekirse buraya çadır bile kurarım.
Aynen.
Çok rahat. İlk başta ben bunu ama burada otururken annem bir anda bu yorganı getirdim.
Evet şöyle
Ben de bir delilik yapayım dedim.
döşek mi? Onun adı yorgan değil, döşek aşkım.
Aynen döşek.
<laughs> Ketçap mayonez dökecek misin prensesim?
Yok.
Mutlu musun böyle bir yerin olması?
Yok.
Ben sana güzel bir sürpriz yapmış mıyım? Okulda geldiğinde.
Arkadaşlar okuldan gelir gelmez annem arkasına bunu saklamış. Bir de paketlemiş görmeyeyim diye. Ben çantamı çıkarttım. Hemen bunu gösterdi. Paketten. Ben de dedim bu ne? Açtım an şoka uğradım.
<laughs>
Neyse devam. Arkadaşlar istiyorsanız şöyle odamı bir tanıtayım mesela.
Tamam.
İlk başta şunları bir toplayayım.
Bakalım sen nereye, oraya ne bırakmışsın Evinay?
O zaman bunları ilk toplamamız
Ben onu da alışveriş merkezine gitmiştim arkadaşlar bugün. Prenses Evinay daha önce gittiğimiz zaman bu oyunu daha çok sevmişti. Almak istemişti. Ama ben kendisine dedim ki yok almayacağım dedim. Sonra kendisine sürpriz yaptım ve aldım. Ama habersiz sevdiği oyun o geçen gün beğenmişti. Ama almamıştık. Ben de Evinay'a dedim ki yok alamam dedim, Prenses Evinay dedim. Sonra okula gittikten sonra ben böyle bir sürpriz yaptım. Oyuncağı aldım. Gelince kapıda göstermiştim.
çok ayıp.
Prenses Evinay çok beğenmişti. Bana ben neden o zaman almadım demişti. Ben de demiştim ki o zaman almamızı almadık ama şimdi sana sürpriz yapıyorum.
Dedim. Allah'ım ne puzzle'mış ya.
Evet, böyle bir prenses evine buraya ne bıraktınız? Hele bir tanıtım yapın.
Tamam. Bunları sonra geri takarım. Burada kalsın.
Aynen.
Dur şimdi. Mesela şimdi ben buradan gezerken dökülür diye. Şurada kalsın. Tamam. Şimdi bunu böyle yapalım. Şunu burada dursun. Tamam. Buradan başlayalım. Şimdi benim burada fosforlu kalemliğim var. Bunu okula götürüyorum. Arkadaşlarım buna diyor ki hep makyaj malzemesi mi var içinde? Fakat içinde ne var? İçinde normal kalemlerim var. Ama arkadaşlarım bunu makyaj malzemelerim sanıyor. Okula hiç makyaj getirir mi insan?
Yani.
Arkadaşlar buna çok sinir oldum. Bu benim yeni almışımdı. Annem bir kere bana şaka olsun diye videosuz gitmiş pastel boyalarımı bir yere saklamış. Ne olmuş, tek bir tane mavim kalmış. Sinirimi bozdu şu an.
Şu bezler de prenses evine onunla odasını temizliğini yapıyor. Oy.
Evet, bu bezlerle odamın temizliğini yapıyorum.
Şimdi bunları bunu geri bırakalım. Arkadaşlar burada böyle falan kitaplarım falan var. Kitaplarım var. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Topum aşağı düştü. Küçücük topum. Burada bir tane su kuş yaptım kendime. Toptan bir şey yaptım. Burada da bir tane topum var. İçinde bir şey var. Bu da çok...
Bassana ona, onu basar mısın?
Tamam.
Ses çıkıyor mu? Önce çıkıyordu ama sonra şu anda
Çıkıyor. Arkadaşlar sinir oldum ya. Şu pimpon topum aşağı düştü.
Aa, arayalım bulalım o hadi. Prenses evine bul.
Nereye düştün ya?
<laughs>
Düşmesen olmuyordu yani. Bir kere daha düştü, gene sinirim bozuldu. Videoda da sinirimi bozdu yani. Ya yavrum nereye gitti ya? Şöyle bir elimi şuraya koyayım. Nasıl düştü?
Belki arkasına saklanmıştı aşkım.
Aha gördüm. Tam da aşağı inmemiş. Seni gidi sakar.
<laughs>
Heh aldım. Şükür. Arkadaşlar popitlerim de var bu arada. Onları da göstereyim şimdi. Şimdi bunları yaptık. Bunları gösterdik yani. Gösterdiğimize göre şurada kalsınlar. Anam biri düştü. Şunları... Allah'ım bu sefer de popitim düşüyor ya. Gelin bakalım buraya. Diğer popitim düşmüş. Ya bari sen başlatma popitim ya. Nereye gitti ya?
Hepsi birden düştü prensesim.
Sakin ol. Sakin ol ve düzelt. Allah'ım sen bana sabır ver. Benim popitim nereye gitti? O var. Tam da şuraya düşmüş. Ne güzel bir yere düşmüş yani. Çok beğendim. Allah. Neyse. Tam da güzel bir zamanda düştün yani. Alkışlıyorum. İlk başta ama sana kızıyorum. Bak seni dayaklayacağım. Dış, dış, dış. Her şeyi bu başlattı. Bu düştü. Diğerlerinin arkasına hepsi düştü. Allah şükür bunlar düşmedi yani. Neyse. Hızlıca şunları koyalım bari ya. Yani bir videonun içine de düşmesen olmuyor mu ya? Videonun içinde bile düştü. Şunları da alalım. Bunlar benim stickerlarım arkadaşlar. Bunları bana hep arkadaşlarım veriyor. Bunları nereye koyacağız? Şurada kalsınlar. Tamam. Şimdi burada hep kitaplarım var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kitap okuma canavarıyımdır.
Her gün her gün okuyorum. Bu arada. Her gün ama her gün her gece okuyorum. Şu anda şunda kalmıştım. Bu Zebi'nin çizgileri. Bunun 16 sayfaydı. Ben daha onun 3. sayfasındaydım. Okumuştum.
Evet Evinay, daha şunlar da var. Barbie'lerini göstersen aşkım.
Ben o zamana kadar öbürlerini göstereyim, geri alırım.
Hı hı.
Burada görmüş olduğunuz gibi löpür löpür bir mısırım var. Burada Barbie'm var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir tane Barbie'm var. Burada Barbie'min mutfak malzemeleri var. Ondan sonra burada suluğum var. Burada çantam var. Ve son olarak burada balonum var. Ve burada bir de böyle aldığım yeni oyuncağım var. Yani başka da bir şey yok. Arkadaşlar ya ne kitaplarmış. Gene düştüler. Kaç tane düşmüş bir de ya. Yani bu kitaplarda bir düşmesi olmuyor. Ne güzel şurada gidip bir mısırımı yiyecektim ya. Arkadaşlar o zaman <laughs> bu videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Odamı da size yeni odamı tanıttım. Ve ben burada bir gün boyunca bile kalabilirim. O zaman eğer ki buraya 300 bin like gelirse ben bunun ikinci part 2'sini yapacağım. Ama bunun gibi olmayacak. Bu biraz daha büyük olacak. Mesela bu halı böyle ya arkadaşlar. Halı böyle ya. Ben onu çok az şöyle bu döşeğin çok az büyüğünü yapacağım. Yani orada yaşayacağım. Hem de 24 saat yaşayacağım. Yani akşama kadar. O yani biliyorsunuz ki tatil var. O yüzden hemen kalkar kalkmaz odamı hazırlar size videomu çekerim. Arkadaşlar buraya 300 bin like gelirse bunu videoyu da annemle beraber çekeceğiz. İkimiz beraber.
Aynen. Daha güzel videolarımız var.
Evet. O zaman bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.